Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Aziz Mahmut Hüdayi Camisi'ni tanıtacağım. Bu cami İstanbul'un Üsküdar ilçesinin Aziz Mahmut Hüdayi mahallesinde yer alan Osmanlı döneminden kalma tarihi bir camidir. Kanuni Sultan Süleyman'ın torunu olan Asiye Hümeyşah Sultan tarafından 3. eşi Aziz Mahmut Hüdayi adına yaptırılmıştır. Yapımına 1589 yılında başlanan cami, 6 yıllık inşaat sürecinden sonra 1595 yılında ibadete açılmıştır. Cami mimari olarak Osmanlı esintilerini yansıtmaktadır. 1. Ana mabet. Harim yani namaz kılınan alan. Caminin merkezidir. Geniş kubbesiyle örtülür. Mihrap imamın namaz kıldığı yerdir. Minber hutbe okunan kürsüdür ve vaaz kürsü burada bulunur. Mihrap kıble yönünü gösteren oyuk yapıdır. Minber cuma hutbelerinde imamın çıktığı merdivenli kürsüdür. Vaaz kürsü ise hutbe dışında verilen dini sohbetler için kullanılır. 2. Son cemaat yeri. Caminin giriş kısmında dış mekana açılan cemaatin namaza katılmak için bekleyeceği veya yer bulamayanların ibadet edebileceği yerdir. Genellikle revaklıdır. Yani sütunlu, üstü örtülü geçittir. 3. Şadırvanlı avlu. Camiye girmeden önce geçilen açık alandır. Ortasında genellikle bir şadırvan bulunur. Abdest almak için kullanılır. Avlu genellikle çevresi revaklarla çevrili ve taş döşelidir. 4. Minare. Ezanın okunduğu yüksek yapıdır. Aziz Mahmut Hüdayi Camii'nin tek minaresi vardır. Minare Osmanlı mimarisine özgü, ince ve zarif bir görünüme sahiptir. 5. Türbe. Aziz Mahmut Hüdayi'nin kabri caminin hemen yanında yer alır. 5. Türbe. Aziz Mahmut Hüdayi'nin kabri caminin hemen yanında yer alır. Türbe, cami kompleksinin manevi merkezidir ve sıkça ziyaret edilir. 6. Tekke ve dergah yapıları. Cami aslında bir külliye içinde yer alır. Bu külliyede tekke ve dergah, tasavvuf eğitimi verilen yerler, meşkhane, müzik ve ilahi çalışmalarının yapıldığı bölüm, misafirhane, mutfak, talebe hücreleri gibi sosyal yapılarda bulunur. Evet arkadaşlar, bugün size Aziz Mahmut Hüdayi Camii'yi anlatmış oldum. Görüşmek üzere.